Ne kadar para topladın kardeşim bu okul için?
Yapılan mı?
Toplam.
Toplam masrafımız 2 milyon olarak efendim.
Para olarak. 2 milyon.
Hoca şey vardı.
2 milyon mu hocam?
Devletin yardımı dışında 2.830.790 lira köy katkısı.
2 milyon 800. 3 milyon eder ya.
830.790 lira.
Aşağı yukarı 3 milyon. 3 milyon peki.
400 bin lira da bunun üzerinde devlet yardımı var.
Peki nakit yardımı mı bu? Köylünün nakdi mi bu?
650 bin lirası işçilik karşılığı, yani bedenen çalışma karşılığı, diğerisi para olarak.
Ha, tamam. O zaman demek ki para olarak verdiğiniz 2 milyon liranın üstünde.
Evet, 2 milyon.
Geri kalan da diyorsun 600-700 bin lirada işçilik
Evet, çalışma.
Emeğimiz
söz konusu emeğiniz. Traktör var mı köyde?
var efendim.
Kaç? 2 traktör var. Onlara ücretle mi taşıttınız?
Evet.
Ücretle taşıttınız.
Ücret.
Bu şekilde 20 haneli bir köyde, tabii 40 hane 20'si gitmiş. Peki dışarıya gidenlerin yardımı oldu mu bu 2 milyon lirada?
Çok azların oldu efendim.
Çok az.
Oldu. Bazılarının boynuna vurduk.
Evet.
50 bin liradır efendim bazılarının.
Yani nerede bizim köylülerimiz, burada mı?
Yardım.
Efendim? Burada mı arkadaşlar? Yahu burada 10 kişi, 10-20 kişi 2 milyon lira parayı nasıl verdiniz ya? Helal olsun size kardeşim ya. Yani bunu nasıl ifade edelim yani bu gayretinizi, bu çalışmanızı? Yani Allah razı olsun demekten başka elden ne gelir ya? Fevkalade helal olsun size ya.
Sağ olun.
Demek ki bu köyler okumanın kıymetini bilen insanlar. Yoksa siz kıymetini bilmeseydiniz 2 milyon lira para verir miydiniz buna ya? Sonra olmadan vermek çok olağanüstü bir şey ya. İnsan yani olmayan bir para nasıl verilir ben şaşıyorum yani.
Efendim koyun keçi sattılar. Dana, koyun sattılar.
Keçi, koyun, keçi, dana satıyorlar.
Kıştırdım.
Biz şimdi şehirde diyoruz ki
Vali Bey'in emri var dedim. Satacaksınız dananızı cenazesi.
ya dana satın diye bir emrimiz yok ya buradan sen bizi berbat ettin bizi ya.
Vallahi.
Ya öyle şey olur mu ya?
Ben dedim.
Sen dedin de yani biz dana mana satın milleti açlı aç susuz bırakın demedik burada.
Parayı kim verir bu da şu şey yapar ne parayı ne verir?
Nereden verir? Dana satmadan veremez.
Bu dedim.
Peki sattığı danayı yerine ne koyacak?
Evet. Bir daha doğru ne yani.
Bir daha doğru. <laughs> Sağ olun. Allah razı olsun arkadaşlar.
Bir daha doğru.
Yani
Güzel.